Sevgili öğrenciler merhaba. Bugünkü dersimizde özel dörtgenler işleyeceğiz. <clears throat> Özel dörtgenler dediğimizde aklımıza paralelkenar, yamuk, eşkenar dörtgen, kare ve dikdörtgen geliyor. Şimdi paralel kenardan başlayalım. Karşılıklı kenarları birbirine paralel olan dörtgenlere paralel kenar diyoruz. Bakın şu karşılıklı kenarlar paralel olacak. Ve bakın paralel kenarda karşılıklı açılar birbirlerine eşit. Burada karşılıklı açılar derken A açısıyla karşısındaki C açısı birbirine eşit. B açısı ile de D açısı karşılıklı olduğu için birbirine eşittir. Bir diğer özelliğimiz ise ardışık açıların toplamları yüz seksen derecedir. Yani burada A ile B ardışık açılar. Bunların bu iki açının toplamı yüz seksen dereceyi veriyor A ile B'nin. Aynı şekilde B ile C de ardışık. Bunların toplamı da yine bize yüz seksen dereceyi veriyor. Şurada da aynı şey geçerli. D açısı ile C açısının toplamı yüz seksen derecedir. A ile D açısının toplamı da yine yüz seksen derecedir. Şurada iki tanesini yazmıştık. A ile B ve B ile C'nin yüz seksen derece olduğu toplamlarının. Ayrıca şimdi bakın iki tane köşegenimiz var paralel kenar içerisinde. Birisi şu turuncu olan uzun köşegen, yeşil olan ise kısa köşegenimiz. Köşegen uzunlukları birbirine eşit değil. Paralel kenarda bu iki köşegen birbirine eşit değil. Bunu bileceğiz. Ayrıca bu köşegenler birbirini tam ortalıyor. Yani bakın şuradaki K P uzunluğu ile K P uzunluğu ile P M tam ortalı olduğu için iki eşit parçaya ayrılmış durumda. Uzun köşegende de aynı şey geçerli. N P uzunluğu ile P L uzunluğu birbirine eşit. Evet, paralel kenarın özelliklerini bu şekilde öğrendikten sonra örnek çözelim. Bir A B C'de paralel kenar veriliyor bakın. Bu kenar, paralel kenarda verilenlere göre X, Y, Z kaçtır? Bu açıları soruyor. Hatırlayalım, paralel kenarda ardışık açılar toplamı yüz seksendi. O halde bakın burada yüz kırk ve dört x eksi yirmi açıları ikisi, bu iki açı ardışık açı toplamları kaç derece oluyordu? yüz seksen derece oluyordu. O halde burası yüz kırk ise şuradaki dört x eksi yirmimiz yazalım. dört x eksi yirmi kaç olacak? yüz seksene tamamlamak için yüz kırkı çıkarırsanız kırk olacak.
Peki dört x kaç olur buradan? yirmiyi diğer tarafa attığımızda artı olarak geçer. altmış. X eşittir dörde böldüğümüzde on beş derece bulunur. X'i bulduk. Şimdi y'yi bulalım. Y'miz kaçtır? Ne demiştik? Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşittir demiştik. O, o yüzden hiçbir işlem yapmadan y eşittir yüz kırk derece olarak yazıyoruz. Neden dedik? Karşılıklı açılar birbirine eşitti. Peki şurada yine iki tane ardışık açı var. Y ve Z. İkisinin toplamı, yani U kuralı da aklımıza getirebiliriz. Şuradaki U kuralını. Y ile Z'nin toplamı yüz seksen derece olacak. Y'miz biliyoruz yüz kırk derece artı Z eşittir yüz seksen. Buradan da Z'miz çıkardığımızda kırk derece bulunur. Böylelikle X'i, Y'yi ve Z'yi bulmuş olduk. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Yine bir A B C D paralel kenarı verilmiş. Burada D açısı elli, B açısı otuz derece. X'i soruyor. X kaç derecedir? Evet, öğrendiğimiz ardışık açıların yüz seksen derece olduğu özelliği vardı. O halde burada bakın D açısı ile C açısı ardışık açılardır. İkisinin toplamı yüz seksen derece olacak. Burası elli ise burası ne olacak? yüz seksenden elliyi çıkardığımızda yüz otuz derece bulunur şurası. Bakın burada bir üçgen oluştu. Şuraya çizelim onu. Şu şekilde. Şurası bulduk. yüz otuz dereceydi. C açısı. Şuraya B diyelim. Şurası da E olsun. Şuradaki X'i soruyor. Burada otuz derece. Bunu da biliyoruz. üç açının toplamı yüz seksen derece olacak. O halde X artı yüz otuzdan otuzu toplarsak yüz altmış eşittir yüz seksen. Buradan X eşittir çıkarırsak yüz seksenden yüz altmışı yirmi derece bulunur. Evet, paralel kenardan sonra yamuk. Yamuğa geçiyoruz. Yamuk nedir? Kenar çiftlerinden en az biri paralel olan dörtgenlere e, yamuk diyoruz. Şimdi bakın burada bir yamuk çizilmiş. A B C D yamuğu. Yamuğun iki tane paralel, bakın üst taban ile alt taban paraleldir. Alt taban dediğimiz D C uzunluğu, üst taban dediğimizde A B uzunluğudur. Burada açılara A, B, C, D açıları şeklinde isim verdik. A ile D açısının toplamı yüz seksen dereceyi veriyor. Bakın A açısıyla D açısının U kuralını aklınıza getirin. A ile D'nin toplamı yüz seksen derece ve B ile C'nin toplamı da yine yüz seksen derece oluyor. Bu normal yamuk.
Bir de bizim dik yamuk ve ikizkenar yamuğumuz var. Dik yamukta şurada bakın A B C D bir dik yamuktur. Dik yamukta ise A ve D açıları doksanar derecedir. O yüzden dik yamuk oluyor. Geriye kalan şuradaki B ve C açılarının toplamı da yine yüz seksen dereceyi veriyor. Sonuçta yamuğun iç açıları toplamı üç yüz altmış derece. Burası doksan, burası doksan ise yüz seksen. Geriye kalan B ve C açılarının toplamı da yüz seksen olmalı. Yan tarafında ise A B C D bu nedir? Her iki kenarı eşit olduğuna göre buna hemen ikiz kenar yamuk diyoruz. İkizkenar yamuk. Bu ikizkenar yamukta ise bakın taban açıları, alttaki açılar C ve D açıları birbirine eşit. Ve üst açılarda yani A ve B de birbirine eşit. Bu özellikleri bileceğiz. Evet, geldik yamukla ilgili örneğimize. K L M N yamuğu verilmiş. K açısı yüz yirmi, M açısı altmış, <clears throat> N açısı Y ve L açısı da X olarak verilmiş. Bu yamukta X kaçtır diye bir soru. Şimdi bakın yamukta U kuralını uyguladığımızda Y artı yüz yirmi yüz seksen derece oluyordu. Buradan yüz seksenden yüz yirmiyi çıkardığımızda Y açısını altmış derece olarak buluyoruz. Peki X ve altmış derece kaldı. Bunların toplamı da yine bize neyi veriyordu? X'den altmışın toplamı yüz sekseni veriyordu. O halde X'imiz altmışı diğer tarafa attığımızda çıkarma işlemi yapılır. yüz yirmi derece olarak bulunur. Evet, yamukla ilgili bir diğer örneğimiz bir A B C D ikizkenar yamuğu demiş bakın. A D ve B C birbirine eşit. X açısını soruyor. X kaç derecedir? Bu A B ile D C paraleldir. O halde şurada bakın ters bir Z kuralımız var. Bu açımız kırk derece, yani iç ters açı. Burası kırk derece ise buradaki açımız kırk derece olacak. Bunu tespitini yaptık. Peki ikizkenar yamukta taban açıları, alt tabandaki açılar eşit idi. O halde şuradaki küçük açıyı bulabilirim. elli derece olduğuna göre burası kırk. Şuradaki küçük açımız da on derece olacak. kırk, on daha toplamda burası o halde elli olup şuraya eşit olacak. Bu durumda bakın yukarıda A B C üçgeni var şurada.
Şurada bir üçgen var. Bu üçgenin iç açıları toplamı kaç derece olacak? yüz seksen. Açılarımızı yazalım. kırk artı x artı bir de on derecemiz var. Bunların toplamı yüz seksen olacak. Buradan x artı elli eşittir yüz seksen. X'imiz çıkardığımızda yüz seksenden elliyi yüz otuz derece olarak bulunur. Evet, geldik şimdi dikdörtgenimize. Nedir dikdörtgen? Karşılıklı kenarları birbirine eşit ve paralel olan çok e, dörtgenlere e, dikdörtgen diyoruz. Bakın A B C D dikdörtgeni verilmiş. İki tane köşegen, B D köşegeni ile A C köşegeni, biri turuncu diğeri siyah çizilmiş. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Yani A C ile B D uzunlukları birbirine eşit. Köşegenler birbirini ortalar diyor. Bakın orta noktada iki eşit parçaya ayırıyor. A C ve B D köşegenleri birbirini ortalıyor. Karşılıklı kenarlar eşittir. Şuradaki uzun kenara A dediğimizde alttaki de A. Yanda bakın kısa kenarlar var. Burada B dediğimizde karşısındaki kenarda B oluyor. Karşılıklı kenarlar birbirine eşittir ve bütün açıları da kaç derecedir? doksan derecedir. Evet, dikdörtgenimizle ilgili örneğimiz var. Bir A B C D dikdörtgeni verilmiş. Bir yüz on derece ve x var. X'i soruyor. X kaç derecedir? Peki şimdi dikdörtgen e, birbirini köşegenler ortalıyordu. O halde şuradaki kenarlar birbirine eşittir. Dolayısıyla şurada bir ikizkenar üçgen söz konusu. Peki nasıl bulacağız şuradaki iki açıyı? Bunlar birbirine eşit. yüz seksenden yüz onu çıkarıyorum, yetmiş. Bu yetmiş derecelik açıyı da ikiye böldüğümüzde otuz beşer derece olarak bulunuyor. Şurası da otuz beş, burası da otuz beş derece. Peki bir dikdörtgenin açısı kaç dereceydi? doksan dereceydi. O halde x artı otuz beş eşittir doksan derece. Şurada. X'den otuz beşin toplamı. X'i bulmak için otuz beşi diğer tarafa attığımızda x eşittir elli beş derece olarak bulunur. Evet, şimdi geldik diğer özel dörtgenimiz kare. Karşılıklı kenarları birbirine eşit olan dörtgenlere kare. Dört tane kenarı da birbirine eşittir. Yani A D, A B, B C ve D C kenarları birbirine eşit.
Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Bakıyoruz burada A C köşegeni ile B D köşegeni uzunlukları birbirine eşit. Yani A C eşittir B D. Köşegenler birbirini dik ortalar. Bakın şurada diklik işaretini yaptık. dört tane doksan derecemiz var. Dik olarak ortalıyor. Ayrıca biz şu tam orta noktaya bir O diyecek olursak B O uzunluğu ile O D uzunluğu aynı zamanda A O ile O C uzunlukları birbirine eşittir. Köşegenler açıortaydır. Bakın bu önemli. Açıortay. Köşegenlerin açıortay olması şu A C köşegenini düşündüğünüzde kırk beş kırk beş iki eşit açıya bölüyor C'yi. Aynı şekilde A'yı, B'yi ve D'yi de kırk beşer derece oluyor. doksan derecedir karenin bir iç açısı. Ee, iki eş parçaya böldüğümüzde kırk beş kırk beş oluyor her birisi. Ve her bir açısı da doksan derecedir. Dört kenar uzunlukları eşittir. Kare ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Evet, kare ile ilgili bir örneğimiz var. Ona bakalım. K L M N karesinde x kaçtır diyor. Şurada bir kırk derecelik açı verilmiş. X'i soruyor. Ne demiştik? E, e, karenin bütün iç açılarının açıları doksan dereceydi. Burası da doksan derece olacak. Şurası da doksan derece. Peki doksan derece, burası elli ise doksana tamamlamak için hemen yanındaki açımız kaç derece olur? elli derece olur. elli artı kırk doksan derece olur. Şimdi şuradaki P N M üçgeninde x belli, elli belli. Şuradaki açıyı bulmam lazım benim. Hemen aklımıza ne getiriyoruz? Karede köşegen ne yapıyordu? Açıortaydı. İki eş parçaya ayırıyordu. O halde burası kırk beş, şurası da kırk beş derece oluyor. Peki üçgenimizde üç tane açımız var. İkisi belli, x belli değil. Yazalım hemen. X artı elli artı kırk beş eşittir doksan derece. X artı doksan beş eşittir yüz seksen, düzeltiyoruz. yüz seksen derece. Buradan x'imiz seksen beş derece olarak bulunuyor. Şurada açıortay olduğu hemen aklımıza gelecek. doksan dereceyi ne yapıyor bu köşegen? İki eş parçaya kırk beş kırk beş ayırıyor. Daha sonra çözümü kolay oldu.
Evet, geldik eşkenar dörtgene. Bütün kenarları eşit ve aynı zamanda paralel olan dörtgene de, paralel kenara da biz eşkenar dörtgen diyoruz. Karşılıklı kenarlar birbirine paralel. Bakın A B ile D C paralel. Aynı zamanda A D ile B C de birbirine paraleldir. Karşılıklı açılar eşittir. Yani A açısı ile şuradaki C açısı birbirine eşit. Aynı zamanda D ile B açıları da birbirine eşittir. Köşegenler birbirini dik olarak ortalıyor. Şurada dikliği görüyorsunuz. B D köşegeni ile A C köşegeni dik olarak birbirini ortalıyor. Ve bakın şuraya yine biz bir harf verelim. F olsun. A F ile F C birbirine eşit oluyor. Birer çizgi ile gösterdiğimiz A F uzunluğu ile F C. D F ile de F B birbirine eşit oluyor. Onları da iki çizgi ile gösterdik. Karede hepsi, bu dördü de birbirine eşit oluyordu. Kareden farkı bu. Köşegenler açıortaydır. Yani bakın burada A açısını iki eş parçaya, C açısını iki eş parçaya ayırıyor A C köşegeni. Aynı şekilde D, B D köşegenine bakacağız. Bu da nedir? B açısını iki eş parçaya ve D açısını da iki eş parçaya ayırıyor. Köşegenler açıortay. Ardışık açıların toplamı da yüz seksen. Yani B ile C açısının toplamı yüz seksen derece. Şurada da A ile B'nin toplamı yüz seksen. Aynı şekilde A ile D'nin toplamı yüz seksen. Burada da D ile C açılarının toplamı yüz seksen derece olur. Evet, örneğimizde bir A B C D eşkenar dörtgeni verilmiş. X kaç derecedir diye soruyor. Hatırlayalım. Ee, A B C D eşkenar dörtgeninde B D köşegeni açıyı iki eş parçaya bölüyordu. Dolayısıyla burası x ise şu yanındaki açımız da x'tir. Ve karşılıklı açılar birbirine eşitti. Bu durumda D açımız iki x olmadı mı? İkisini toplarsak iki x. Burada da aynı şekilde iki x'i biz açı şeklinde yazacak olursak x x şeklinde yazıyoruz. B C D üçgenine bakalım. İki tane açımız x, bir açımız yüz yirmi derece olarak verilmiş. O halde üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendi. X artı x artı yüz yirmi eşittir yüz seksen derece olur. iki x eşittir yüz yirmiyi diğer tarafa aldığımızda altmış kalır. Buradan her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x açımız otuz derece olarak bulunur. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.